Herkese selam arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle beraber harika bir video ile karşınızdayım. Bugün Mobile
Ban a hero.
Legends'tan devam edeceğiz. Şöyle bir Argus'u oynayalım. Hanzo'yu atayım bir. <clears throat>
Your team is banning. The enemy is picking.
Ana Argus'u banladılar la. Ne alsam acaba? Dur lan Dyrroth çekeyim.
So, who's next?
Pick a hero.
This will sting. You have my word.
Need some stitches? I can help.
The enemy is picking.
Bizim ADC de güzel bir ADC aldı ama <clears throat> bakalım ne yapabilecek onunla. Evet, Mid Selena yaptı.
When you gaze into the stars, the stars gaze back.
Ama Franco kötü oldu ya. Franco yakalarsa beni keserler. <clears throat> Acaba bizim orman ne alacak? Onu merak ediyorum ben şu anda.
Let's play together. <laughs>
The enemy is picking.
Welcome to the greatest magic show of all time. Ready, go!
Your team is picking.
Evet, Sun var. Selena aldılar. Franco. Layla aldılar. Bir de Harley. Valla karşı kastırmazsak oyun bizde gibi. Hadi bakalım. <clears throat> Oğlum Sun'a aldığı şeye bak. Taşlaştırla kimi durduracaksın? <clears throat> İşe yaramaz o bende. Vallahi bir Franco'dan korkuyorum. Gerisi Fos. Hepsini teklerim.
Welcome to Mobile Legends!
Hadi gidelim. <clears throat>
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Request smash them. All troops
Gerçi bizim Helcurt oynar ya. Hepsini tekler. Bugün Mobile Legends'tan başlayayım dedim. Yarın diğer oyunlardan devam edeceğim. Her gün bir tane video. Evet. Sun şaşırtmıyor her zamanki gibi. Aynı. Kanka seni şöyle yakalayayım ben. Şöyle aşağıya in bakalım. Şunu al.
Do we steal the cube?
Dyrroth erken oyunda hızlı kasan bir karakter zaten. Teke tek kalırsak ben bunu ezerim burada.
Good game.
<clears throat> Ne alaka? Hemen satış.
Saber guys just can't stop preaching.
Karşı takımda da sıkıntı var zaten galiba. Bir koydum.
Believe it or not, you're on my good side.
Tamam, bu gitti abi. Vallahi Helcurt olmasa şöyle bir teşekkür atalım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bunu Helcurt'a salalım. O adam kasılması lazım. Ben her türlü kasacağım zaten. <clears throat> Yani güzel başladık şu anda. İlk 2 dakika içerisinde. Red var mı red? Var mı? Hani bize red? Yokmuş. Allah almamız çok güzel olurdu aslında.
Could be much better off without Saber.
Kanka oraya girmeseniz mi? Franco var. Evet, arabaya bindik.
An enemy has been slain.
Tamam. Şöyle Sun'a doğru bir çarpalım abi. Çok güzel. Ben de aynı kafada.
Come on, rats. I won't fight.
Kanka adam kuleye gidiyor. Sen bizi nereye attın ya?
Destroy the turret.
Şöyle bismillah. Heh.
Slain. Sorry.
Purple is the
Yok kanki bir şey olmaz. Geri çekilemem şu anda.
Anti-venom does not.
Kuleden altın toplayalım biraz. Şöyle olmadı. Heh. Tamam.
Instant relief guaranteed.
Çok can çalıyorum kanka ya. Öyle böyle değil. Öldü o. O sattı. Tamam, çok iyi.
Money talks, saber walks.
Şöyle yapsam. Şuradan da milyonlar. Gelin abi hepiniz. Beleş altın.
Evercube is
Kanka geleceksin mi? İlla böyle kışkırtıp base base mi yapayım sana şöyle? <clears throat>
Ult is ready. Mega kill. Double kill. Shut down.
Nerede acaba? Maymunum. Maymun kaçtı ya. Bizim maymun muz yemeye gitti herhalde.
Believe it or not,
Tamam, o mide gitti. Onu orada keserler. Ben şuradan kule iteyim.
Ult is not ready.
do we steal the cube? Nah, we
Güzeldi.
come on, dragons. I won't bite.
Mega kill.
Lan.
Ally has slain the turtle. Shut down. An enemy has been slain. Ult is not ready.
Şöyle. Heh.
You destroyed a turret.
Kuleyi almak daha mantıklı ama iki kişiyi sattık orada az önce. Çok kötü oldu. Evet Sun, gel bakalım.
Saber guys just can't stop.
Tamam.
Şuradan mı gitsek?
Ult is not ready.
Şöyle bir gözükelim ya. Franco bizi çeker mi acaba? Franco başkasını çekti.
Ult is not ready.
Bizi ciddiye almıyor galiba. <clears throat>
Wait for me.
Aynen. Aynen kanka.
Money talks, Saber walks.
Well played.
Vallahi kanka bilemiyorum yani. Tek kişiyim orada. Az önceki yaptığım şeyi gördünüz arkadaşlar. Şunu alalım ya. Yazık lan sana. Gelen vuruyor, giden vuruyor adama, yazık. <clears throat>
Zlatan could be much better off without Saber.
Double kill. Our turret has been destroyed. Killing spree.
Şu kuleyi de aldık mıydı tamamdır hacı.
Double kill. Destroyed a turret.
Şöyle. Tamam.
Destroyed.
Ben kastım artık kanki şimdi yani. Tamam, arabaya da bindim.
Crime does pay. In Zlatan, at least.
Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Bak bak.
Killing spree. An ally has slain the turtle.
<coughs> Bunlar konuşmaya girmişler oyuna.
Evercube is ours.
Oynamıyorlar bunlar. Bunlar satıyorlar oyunu şu an. Welcome to Mystic.
Anti-venom does not work here.
Kanka satmayın, satmayın. Evet, haritada şu anda 4 kişiyiz abi.
Money talks.
Oğlum ne yapıyorsun lan? İkidir oraya çarpıyor amına koyayım. Bak bak.
Tamam. La la la. Adam kule altı aldı la. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Kanka şöyle. Heh. Tamam eyvallah. Ben kaçtım bir can. <laughs> Arkadaşlar ben bir canla kaçtım şu an. <coughs>
Your team destroyed a turret.
Purple is the new black.
Şimdi canımı doldurayım demiştim de. Bitti la oyun.
Shut down.
<coughs> Hadi arkadaşlar gözümüz aydın, oyun bitti.
Victory!
Bir tane de kulüp atalım. Yani ne olduğunu bile anlamadık yani. Oyun 13 dakikada bitti amına koyayım. Şu arkadaşlarımızdan birini de çağıralım gelirlerse. Hadi başlayalım. <clears throat> Vallahi kulüpte <laughs> ne yaparız bilmiyorum. Ödüllerimizi toplayalım demiştim tam. Aa, Franco var. Değiş. Bana Van Van geldi ya. Abi ben Van Van'la oynayamam ki. Aha ver Alucard'ı ver bana. Heh. Ölmem ben.
Demons shall bathe in their blood. The light belongs to the righteous.
İnşallah çok sağlam bir takım olduk biz. Yoksa var ya bizi yamulturlar karşı takım, yemin ediyorum. İçimizden geçecekler gibime geliyor. <clears throat> Tamam, 2 ADC var, 2 suikastçı var, bir de Cyclops var. Tamam. Yalnız bir şey değil mi? Badang var karşıda. Oha, 3 ADC var. Biz ne yapacağız lan? Vallahi kanka bizi gebertecekler gibime geliyor. <laughs> Şimdi size söyleyeyim yani.
Welcome to Mobile Legends.
Şunu aldık. Saldırıya gel. Şu can çalmamız bir olsun. Bir de hareket hızı aldık mı?
The enemy reaches the battlefield.
Tamam. Aga şimdi yapacağımız şey çok basit.
I shall not rest until I restore my father's glory. Begone, darkness!
First blood.
Şöyle ha. Hafiften dürttük. Balmonda yakalanmadık. Çok güzel abi. O nasıl geldi bir anda lan öyle? Kanka o bana yanaşırsa o bana kalkan almam lazım. Heh.
An enemy has been slain.
Öldük la. Tüh.
I don't want.
Şu avcı darbesini bir alalım. Çok kötü başladık. Vallahi çok kötü başladık.
I miss Askia under the moonlight, as well as her
Enemy has been slain.
Tamam, onu da öldürdü. Çok iyi. En azından 4 tane asist aldık. <clears throat> Kader güzel başlamış. Vallahi bir ben kötü başladım gibime geliyor. Hadi bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin.
Nothing can stop me once I've drawn my sword.
Karakter beğenmedik. Düzgün oynadım. Main karakterlerimden birini aldım.
Everything will come.
Tamam. Ay kaçamadım o. Aradan çıkamadım la. Çok güzel oynadım. Badang'ın canı kalmadı.
I was born a rebel.
Tamam, onu aldılar. Çok kötü vurdular kanka. Kanka çok kötü vurdular. Giremem oraya.
Enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Tamam. Çok güzel oynadım.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Şunu. Heh tamam. Kurtulduk abi. Bir de şuradan şunu da aldık mı?
Let me show you the Begone, darkness!
Oğlum standdan oynayamadım ki. Şerefsiz Badang bütün standı bana attı.
Has been slain.
<clears throat> Cyclops güzel yakalıyor da. Hasarı yok şu an kanka. Kader güzel başladı. Hadi devam edelim. Lan.
Double kill.
Şu Melisa biraz sıkıntı bize.
Enemy has been slain.
I shall not rest until I restore my father's glory.
Slain an enemy.
Güzel. Valla mis gibi çaldım.
Nothing can stop me once I've drawn my sword. Begone, darkness!
<laughs> Çok güzel yaptım bu arada. İnşallah fight'a devam etmezler. Şu an çok sıkıntılı bir durum. Ulti yok çünkü benim.
Ally has been slain. Shut down.
Enjoy your last.
You have slain an enemy. Double kill.
Ah be, ona basaydım çok güzel olurdu. <clears throat>
Ally has
La la la. Kaç kaç kader kaç. Eyvah, bunu da yakaladılar.
<clears throat>
Under attack. Request backup. Our turret launch.
Kötü başlamıştık. İyiye gidiyor şu anda ama kulemizi aldılar. Hadi devam edelim.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Enemy has been slain.
Tamam, bizim Lancelot biliyorsa sıkıntı yok abi.
Begone, darkness!
You have slain an
Şu Leslie'yi bir alayım ben.
ally has been slain. Double kill.
Tamam.
Triple kill.
Vallahi güzel oynuyorum şu anda.
Initiate retreat. Mega kill.
I'll cleanse.
Kanka <laughs> ben ne yaptım lan?
Killing spree. Wiped out.
Çık kanka. Çık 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 çık.
Ally has unstoppable. Double kill. Triple kill. Legendary. Double kill.
Tamam. Hayır. Hayır. Ya. Yapma ya.
Ally has been.
Oğlum dayanın bari bir 30 saniye de ben hepsine tek atayım ya.
An enemy has been slain. Killing spree. Shut down. Double kill.
Let me show you the art of killing.
Triple kill.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Initiate retreat.
Begone, darkness!
You have slain an enemy. Sorry.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Alucard manyak olmuş.
I shall not rest until I restore my father's.
Şunları alayım da bir dakika. Kaçıp kaçıp bunları şey yapmasınlar. Kader çık geriye.
Initiate retreat.
Gel. Heh. <laughs>
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Slain.
Bitti. Güzel oynadım bence yani.
Victory!
Şuna bak, 78K hasar vurmuşum. <laughs> Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı çalkantılı bir oyun oldu. <laughs> 26 dakikayı da geçti bu arada. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Bugün yarın başka bir oyun daha oynayacağım. Valorant oynarım belki ya da Outlast oynarım ya da Warcraft oynarım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.